Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün işim olmasına rağmen geldim. Çok acil olarak bir video çekmek istedim. Ee, Elon Musk'ın son tweetleri üzerinden şu şekilde sizlere beraber gösterelim. Manipülasyoncu sapık bir insanın etkisindeyiz arkadaşlar Bitcoin olarak. Burada e, Bitcoin almak istemediğini Bitcoin üzerinde kırık bir kalple belli etti dün gece bu saatlerde. Ardından da bu şekilde bir e, tweet atarak dalga geçti resmen bize arkadaşlar. Burada da açıklamasını yapayım anlamayanlar için. Kadın kocasına seni özledim diyor. Kadın da diyor ki niye ağlıyorsun? Çünkü ben de seni özledim diyor ama ağlamasının sebebi o değil, Bitcoin'in düşüşü tarzında bir tweet attı arkadaşlar. Bu da hoş bir şey değil. Yani psikolojisi sağlığı yerinde olan bir insanın yapacağı bir şey değil. Ama yapacak bir şey yok. Böyle bir adamın saldırısı altındayız, manipülasyonu altındayız. Bitcoin bunun üzerine etkisinden ne zaman kurtulur bilmiyorum. Teknik konuşacağım arkadaşlar. Teknik her zaman bizim için candır. Tekniğe geldiğimizde de arkadaşlar dün simetrik üçgeni yukarıya doğru kırmıştık. Retest geldiğinde Elon Musk o tweet'i atmasaydı bu üçgenin içerisine tekrardan girmeyecektik. Ama Elon Musk'ın tweet'i sayesinde tekrardan bu üçgenin içerisine girdik. Bu üçgenin en alt noktası şu anda destek olarak bizim karşımıza çıkabilecek nokta otuz beş bin yüz otuz beş bin iki yüz arası ve bu desteğin de kaybedilmesi durumunda başımıza gelecek senaryolardan bahsedeyim öncelikle. Bunun içi kadar arkadaşlar şu şekilde şuradan alırsın, düşme ihtimalimiz var. Tamam mı? Bu, bu bir kere her videomda ben size bunu söyledim. Ama eğer ki bunun içi kadar her zaman da düşecek diye bir kaydı yok. Buralar bizim için şu çizdiğim çizgi noktaları, her temas noktası bizim için ayrı bir destek noktası olacaktır Bitcoin üzerinde. Onun dışında iki video öncesinde size bahsettiğim Dead Cross kesişimi günlükte E M A elli, E M A iki yüzü yukarıdan kesmesine çok az kaldı ve bu hızla giderse arkadaşlar yaklaşık olarak on beş on altı Haziran günü maalesef ki Dead Cross oluşacaktır Bitcoin'de. Ama panik yapmanızı gerektirecek bir şey yok. Bu pozisyonlarda beklemek en önemlisi, eğer içerideyseniz destek konumlarında mal ekleme yapmak en önemlisi. Onun dışında sizlere söyleyeceğim tek bir şey var. Önceki dönemlere baktığımda, önceki Dead Cross kesişimlerine baktığımda arkadaşlar, arkadaşlar önceki Dead Cross kesişimlerine de bakacak olursak hızlı bir şekilde burada. Bakın mesela geldim kaç iki bin on üç yılına. iki bin on üç yılında burada Dead Cross kesişimi yok. Sizlere söylediğim gibi E M A elliye deyip yukarıya yükseldik. Ve ardından ilk Dead Cross kesişimi burada geliyor. on beş Nisan iki bin on dört. on beş Nisan iki bin on dörtte Dead Cross kesişimi geliyor. Geldikten sonra farkındaysanız bir süre daha aynı pozisyonda gidiyor ve gittikten sonra yüzde ellilik bir yükseliş gösteriyor. Bunu da Fibonacci'ye vurursak bakalım ne kadar yükselmiş. En tepeden en dibe ortalama olarak sıfır nokta otuz sekiz iki bölgesine geliyor. E, Dead Cross kesişimden sonra ardından düşmeye başlıyor arkadaşlar. Geçiyorum bir ikincisine bakıyorum sizlerle beraber. Buralarda yok, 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 yok. Aha burası.
Burada da mesela bakın farkında mısınız? Dead Cross kesişimi olmuş. bir iki gün sonra çat diye yükseliş gelmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada da aynısı olmuş. Burada ne kadar yükselmiş? Burada da yirmi üç altı noktasına kadar gelmiş. Çünkü zaten bayağı bir aşağılardaymış. Dibe yakınmış. Dead Cross kesişimi geldiğinde. Yine yükseliş gelmiş. Tekrardan bakıyorum başka bir yer var mı diye. Burada bakın Dead Cross kesişimi olmuş farkındaysanız. Dead Cross kesişiminden sonra düşmüş. Burada biraz akümülasyon. Ardından tekrar bir minik yükseliş yapmış. Görüyor musunuz? Düşüşten önce, büyük düşüşten önce Dead Cross kesişiminden sonra tekrardan bir yükseliş gerçekleştirmiş. Bu sefer ne kadar? sıfır beşlik bir yükseliş gerçekleştirmiş. Yani demem o ki arkadaşlar, eğer ki Dead Cross kesişimi olursa yine korkmayın. Benim düşüncem buralarda yine Dead Cross kesişimi olduktan sonra kırk yedi bin kırk altı bin bantlarını tekrardan deneyeceğimizi, ondan sonra düşeceğimizi düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Durum güncellemesi yapayım dedim sizlere. İnsanlar oluyor, merak edenler oluyor. Şu anlık bir sorun yok. Üçgenin desteğini aşağı kırmadığımız sürece herhangi bir sorun yok. İnşallah umuyorum bu üçgenin desteğinden Miami konferansı ile beraber tekrardan yukarıya doğru Bitcoin yön bulacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.